Merhaba sevgili çocuklar. Ben Hikaye Perisi. Sizlerle bugün inanılmaz güzel bir kitap okuyacağız ve birbirinden güzel bilgiler öğreneceğiz. Kitabımızın adı Sümüklerin Gizli Hayatı. Merhaba, ben bir sümüğüm. Bugün çocuklara sınıfta eşlik etmeyi seven sümük arkadaşlarımı ziyaret etmek için okula gittim. Özellikle de kışın en soğuk aylarında sümükler burnunu doldurur. Etrafına bakarsan sümükle kaç şey yapılabileceğini görürsün. Mendilleri sümükle doldur. Altın madeninde kazı yap. Sümükleri masanın altına yapıştır. Sümük topu. Sümük balonu şişir. Bir güzel hapşır. Sümüğünü ye. Süper kahraman sümükler. Enfeksiyon. Sümük biraz iğrenç olabilir ama vücudumuz için çok önemli bir savunma mekanizmasıdır. Neden mi? Çünkü virüs ve bakterileri yapışkan dokusuyla yakalar ve böylece sistemimize girmelerini engeller. Onlar vücudumuzu koruyup kollayan süper kahramanlardır. Sümük şunlardan oluşur. Glikoproteinler, su, lipidler, parçalayıcı enzimler, istilacılar, mineral tuzları, virüsleri ve bakterileri belirlemeye yardım eden yapışkan ve lifli sümük antikorlarını oluşturan proteinler. Sümükler burada yaşar. Maksiller sinüs, frontal sinüs, etmoid sinüs. Mukusun büyük bölümü solunum sisteminde oluşur. Sinüsler, gözlerin ve burnun etrafındaki kemiklerde yer alan boşluklardır. Bu boşluklar mukus üreten bir dokuyla kaplıdır. Bu mukus burundan çok küçük delikler yoluyla çıkar. Sümükler dışarı! Sümükten kurtulmak için parmağını burnuna sokman gerekmez. Bunu yapmanın başka yolları da vardır. Denemek ister misin? Ağzını kapat, sümkür, kağıt mendille temizle. Dikkat et, çok sert sümkürürsen pırt yapabilirsin. Yakınlarda tuvalet olduğundan emin ol. Ağzını kapatıp sümkür. Burnunu güzelce temizle.
Su, meyve suyu ve et suyuna çorba iç. Nemli yerlerde zaman geçirmeye çalış. Bu nefes almana yardımcı olur. Örneğin sauna. Yazın denizde yüz. Deniz suyu burun tıkanıklığını açar. Balıkların da sümüğü var mıdır? Diğer çok çok önemli bir şey de her zaman tek kullanımlık mendil kullanmaktır. Sümüğün rengi ne anlama gelir? Şeffaf, saydam sümük. Bu mukusun normal rengidir. Yeşil ya da sarı sümük. Vücudumuzda enfeksiyon olduğunu ve savunma mekanizmamızın bizi iyileştirmek için çok çalıştığını gösterir. Kırmızı sümük. Burnumuzu çok sildiğimizde burnumuzdaki mukus zarı iltihaplandığı ya da kan sızdığı için mukus kırmızı olabilir. Siyah sümük. Yakınlarda yangın olduğu için duman soluduysan ya da hava çok kirliyse mukus siyahımsı olabilir. Sümük farklı nedenlerle ortaya çıksa da her zaman iyi niyetle bizi savunmak için gelir. Şu anda vücudunun içinde, akciğerlerinde, midende, kalın bağırsağında ve burnunda bol miktarda sümük var. Vücudumda şu anda kaç litre sümük var? Burundaki sümükler. Sümük farklı nedenlerle ortaya çıkabilir. Akan sümük, soğuk hava, ağlamak, kurumuş sümük, virüsler ya da soğuk algınlığı, alerjik tepkiler. Güneşe bakmak hapşırmana yardım edebilir. Gözlerini kapatmadan hapşırmak imkansızdır. Hapşırmak, gezenti sümük. Hapşu! Hapşırmak, akciğerlerden buruna doğru gerçekleşen istemsiz bir hava atılımıdır. Hava, bakteri ve mikropları toplayıp vücuttan atar. Hapşırık saatte 65 kilometre hızla hareket edebilir ve mukusu 4,5 metre uzağa taşıyabilir. Mikrop yaymamak için düzgünce hapşırmayı öğrenmelisin. Hapşırırken veya öksürürken burnunu ve ağzını her zaman mendille kapat. Mendilin yoksa dirseğinin iç tarafını kullan. Asla ellerini kullanma. Ellerini sık sık su ve sabunla yıka.
Hayvanlar da senin gibi mi? Mendilleri olmasa da bazı hayvanların, hatta primatların ve köpeklerin de sümkürmelerini ve burun yollarını temizlemelerini sağlayan sistemleri vardır. Burunlarını temizlemek için zürafaların çok uzun dilleri vardır. Köpekler de dillerini kullanır. Hava delikleri tıkandığında yunuslar su ve havayı büyük bir basınçla dışarı iter. Anne bonobolar nefes almasına yardım etmek için bazen yavrularının sümüklerini emer. Bazı kapuçin maymunlarının çubukla burnunu karıştırdığı görülmüştür. Goriller genelde parmaklarını kullanır ve ardından da sümüklerini yer. Her ülkenin hapşırmakla özdeşleştirdiği yansıma sözcük farklıdır. İspanyolca ya da Fransızca'da hapşıranlara sağlık dileme geleneği, vebanın Avrupa'da yayıldığı Roma döneminde gelmekte olan hastalığı göndermek amacıyla ortaya çıkmıştır. Meksika'da ilk hapşırıktan sonra sağlık, ikinciden sonra para, üçüncüden sonra da aşk dilenir. Her ülke hapşırmaya aynı şekilde tepki vermez. İran'da hapşırmak bir uyarı olarak yorumlandığında ard arda iki kez hapşıran birinin uğursuzluktan sakınmak için yaptığı işi bırakması gelenektir. Japonya'da herkesin önünde burnunu silmek saygısızlıktır. Sümüklerini içeride tutup sümkürmek için yalnız kalana kadar beklesen iyi olur. Doğru mu? Yanlış mı? Mukustan kurtulmak için mukolitik ya da antihistaminik, soğuk algınlığına karşı da antibiyotik almalısın. Soğuk algınlığı soğuk havanın bir sonucudur. Çok sümüğün varsa bu yakında bir dişini kaybedeceğin anlamına gelir. Mukus östaki borusu yoluyla kulaklara ulaşabilir. Mukusu oluşturan enzim oksitlenir ve bu da mukusun renginin şeffaftan sarıya ya da sarıdan yeşile dönmesine neden olur. Süt içmek sümük ürettirir. Sümüğün göğsüne inmesini engellemek için sümkürmelisin. Ateşin yoksa soğuk algınlığın olamaz. Vitamin almak soğuk algınlığına yakalanma ihtimalini azaltır. Burun deliklerini güzelce temizlemek önemlidir.
Rakamlar. Yılın en soğuk aylarında bir çocuğun burnu ard arda 60 gün akabilir. Kreşe giden bir çocuğun kış boyunca 10-12 kez soğuk algınlığı geçirmesine sıkça rastlanır. Soğuk algınlığından kaynaklanan mukusun 20 gün boyunca vücudumuzda kalabildiğini düşünürsek, yılda yaklaşık 200 mukuslu gün geçiririz. Bir insan yılda ortalama 400 kez hapşırır. 1 litre sümük. İnsanların günde neredeyse 1 litre sümük yuttuğunu biliyor muydun? Evet, yemesen de sümükler doğal yollarla burundan boğaza iner. Bu nedenle her gün ortalama 50 çay kaşığı mukus yeriz. Çocuklar, şimdi doğru mu yanlış mı kısmının cevaplarına bakalım. Yanlış. İlaç almanın mukusu ortadan kaldırdığına dair bir kanıt yoktur. Soğuk algınlıkları da viral enfeksiyonlar olduğundan vakaların %90'ında antibiyotikler işe yaramaz. Yanlış. Genellikle yılın soğuk aylarında soğuk algınlığı geçiririz. Ama çocuklar soğukta oynamaktan hasta olmazlar. Yanlış. Bu ifadenin bilimsel bir dayanağı yoktur. Dişin sallanmasının ya da düşmesinin burun mukusu ürettiğini gösteren bir çalışma bulunmamaktadır. Doğru. Östaki borusu ne kadar küçükse eğimi de o kadar az olur ve böylece mukus kulaklara daha kolay ulaşır. Doğru. Çürükler gibi mukus da renk değiştirir. Soğuk algınlığında mukusun renk değiştirmesi sıklıkla görülür. Bu yüzden endişelenmene gerek yok. Yanlış. Süt içmekle mukus üretimi arasında bağlantı kuran bir çalışma yoktur. Yanlış. Sümükler burundan göğse inmez. Akciğerler üst solunum yolunda etkisiz hale getirilemeyen virüs ya da bakteriler tarafından enfekte edilir. Bir çocuğun bronşit geçirip geçirmeyeceği virüsün akciğerleri istila etme yetisine bağlıdır. Yanlış. Ateş enfeksiyonun belirtilerinden sadece biridir. Doktorun sana soğuk algınlığı teşhisi koyması için ateşinin olması gerekmez.
Yanlış. Sağlıklı ve normal bir diyet, bir çocuğun gelişmesi ve uygun vitamin seviyelerini koruması için gerekli olan besinleri sağlar. Fazladan vitamin almak çocukların enfekte olma riskini azaltmaz. Ve doğru. Burun, solunum yollarının en dar noktasıdır. Buna ek olarak pek çok çocuk ağzından nefes almayı bilmez. Mukus, burun deliklerinden birini tıkadığı zaman nefes alındığında vücuda giren havanın ancak yarısı vücuda girer. İşte bu yüzden burnunu temizlemen çok önemlidir. Evet çocuklar, hepimizin burnu akar ve hepimizin sümüğü vardır. Biraz iğrenç olduklarını düşünebilirsin ama sümükler aslında vücudumuzun savunma mekanizmasının önemli bir parçası. Biz de bu kitapta sümüklerle ilgili oldukça geniş bilgiler edindik, değil mi? Serinin diğer kitapları Yaraların Gizli Hayatı ve Virüslerin Gizli Hayatı çok yakında sizlerle birlikte olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın.